Aracın sökme işlemlerine başladık şu an. Panzutları, tavanı, perdeleri çıkarttık. Şimdi tavanı çıkaracağız. Kanka aç bakayım orayı bir. Var mı video falan bir şey? He, burada da var Furkan. Sen de şunu aç.
Sürprizlere hazır mısın?
Şunu aç.
Kademe kademe gidelim Furkan. Şuradakini sök.
Yavaş yavaş. Kafamıza inmesin lan. Oo. Evet. Yavaş. Eyvah. <laughs>
Kaç!
Terk edin arabayı. Arabanın ısı yalıtımı burada. Daha önce yapılmış olan. Tamam, güzel. Sırayı indiriyoruz. Evet. Of. Bunlar iki bin dört yılından beri hiç dokunulmamış.
Olumlu.
Aa, dur kanka açacağız. Kaç kaç. Az nefes alalım. Eski yalıtımlarını çıkartıyoruz. Yeniden yalıtım yapılacak çünkü araca. Evet, şunları da kaldıracağız şimdi. Aracın içini boşalttık. Şimdi temizliklerini yapıyoruz. Temizlik işlemi yapıldı. Antipas atılacak artık. Aracımızın içini boşalttık. Ee, şimdi paslı yerlere antipas atacağız ama antipas işlemi yapmadan önce e, yerde kirli zemini temizlememiz gerekiyor. Daha doğrusu paslardan arındırmamız gerekiyor. Bunun için de espirelle, e, tel fırçayla yerdeki paslı yerleri, siyah bölümleri güzelce zımpara işlemi yapacağız. Tertemiz yapacağız. Ondan sonra alt zemine komple bir e, antipas boya atacağız ki ilerleyen zamanlarda e, alt taraftan bir çürüme, paslanma yapmasın diye.
Çok zor, çok. Klimanın temizlik bakımını yapıyoruz. Ee, çünkü bu klimalar yıllarca hiç temizlenmemiş bir şekilde geliyor genelde. Aslında bu bakımı yapılmış bir klima ama ona rağmen bu şekilde. Bunun temizliğini yapıyoruz ki ilerleyen zamanlarda bir on yıl daha böyle temizlemeye gerek kalmaz herhalde. Bir yandan da teras demirlerini, teras aparatlarını yerleştirmemiz lazım. Ee, şöyle paslanmaz metrikon cıvatalar aldık. Ee, paslanmaz alıyoruz çünkü bunlar devamlı kar ve suya maruz kalacak tavanda. Ee, şimdi onları yukarıdan aşağı cıvatalarını geçireceğiz ki hazırda dursun. Terası ileride yapacağız zaten. İlerleyen aşamalarda yapacağız. Şimdilik sadece altyapısını oluşturuyoruz terasın. Elektrik kablolarında halojen free kablolar kullanıyoruz. T T R yanmaz. on iki volt olan yerlere bunu, iki yüz yirmi olan yerlerde de bunu kullanıyoruz. Ee, üç çarpı iki buçuk muydu?
İki buçuk.
üç çarpı iki buçuk kablo. Artı şöyle beşli bir kablomuz var. Bunu Webasto'da kullanacağız. Ee, akü için kullandığımız kablo bu. Bütün kablolarımız tamamı yanmaz kablolardır. Elektrik tesisatında kullandığımız tüm kablolar.
Antipas özellikli boyayla şu an e, uygulamayı yapıyoruz. Aracın içerisindeki zemin temizlendi. E, paslı bölgeler arındırıldı. Gözükenler siyah, gözükenler zift, kir değil. E, aracın altında zift olduğu için. Antipas işlemini gerçekleştirdik şu an. Zemin tertemiz. Boyanın kurumasını bekledik. Boyamız şu an kurudu. Şimdi artık elektrik tesisatını çekmeye başlayacağız. Isı yalıtım aşamasındayız. on dokuz milim ısı yalıtım malzemesi kullandık.